Ama yayınımızın bu bölümünde Amerika iç siyasetinde önemli bir gelişmeyle devam edelim. Başkan Joe Biden bu akşam milyonlarca Amerikalıya canlı yayında sesleniyor. Temsilciler Meclisi'nde 2020'den bu yana ilk defa Cumhuriyetçilerin çoğunlukta olduğu bir dönemde borç limitinden Ukrayna'ya, ekonomiden polis reformuna birçok konuya değinmesi bekleniyor. Kongredeki VOA Türkçe ekibinden Begüm Dönmez Ersöz karşımızda Birliğin Durumu konuşmasından beklentileri aktaracak bize. Begüm, Biden'ın 2024 başkanlık seçimlerinde tekrar aday olmayacağını da bu konuşmadan sonra açıklaması bekleniyor. Nedir bu akşamdan beklentiler?
Mehtap, ABD başkanları genelde görevdeyken ikinci kez yaptıkları Birliğin Durumu konuşmasında yepyeni politika önerileri ortaya koymaktan çok ulusun içinde bulunduğu koşullar, durumla ilgili halka biraz güven verici bir değerlendirme ortaya koymayı amaçlıyorlar. ABD Başkanı, Demokrat Başkan Joe Biden'ın da bu akşam yapacağı konuşmada benzer bir yaklaşımı benimsemesi bekleniyor. Hem Amerika'da iç siyasete hem de dış politikaya ilişkin bir takım konu başlıklarına değinmesi bekleniyor Biden'ın. İç siyasette elbette ekonomik belirsizlik en önemli konu başlıklarından. Bu konuda ABD Başkanı Joe Biden'ın evet daha atmamız gereken adımlar var, ilerleme sağlamamız gereken alanlar var ama iyimser olmamız için sebep de var mesajını vermesi bekleniyor. Dış politika başlıklarındaysa elbette Ukrayna Savaşı, malum Ukrayna'nın Rusya tarafından işgalinin yıl dönümü yaklaşıyor 24 Şubat ve Amerika'nın askeri yardımı son zamanlarda epey artmış durumda. Dolayısıyla bu konuya ilişkin bir takım mesajlar vermesi bekleniyor dış siyasette. Bir diğer başlıkta yine Çin'in Amerikan semalarında bir süre uçtuktan sonra vurarak düşürdüğü casus balonun ardından Çin'le yükselen tansiyon konusunda da mesajlar vermesi bekleniyor. Türkiye konusuna, deprem konusuna değinecek mi bakacağız. Konuşmasını takip edeceğiz. Bu sefer yapacağı Birliğin Durumu konuşmasının en önemli farkı biraz önce senin söylediğin gibi Temsilciler Meclisi'nde bu kez Cumhuriyetçiler çoğunlukta. Geçen sefer ABD Başkanı Joe Biden'ın hemen arkasında Temsilciler Meclisi'nin Demokrat Başkanı Nancy Pelosi vardı. Bu kez meclisin Cumhuriyetçi Başkanı Kevin McCarthy olacak. McCarthy de Cumhuriyetçi siyasetçi Biden'ın konuşmasından önce yaptığı açıklamada son derece saygı çerçevesinde kendisini karşılayacağını ifade etti. ABD basınına yansıyan haberlere göre McCarthy Biden'dan konuşmasında ekstrem yani aşırı uç MAGA cumhuriyetçileri yani Trump'a destek veren cumhuriyetçiler için bu ifadeyi kullanmamasını istediği ifade ediliyor. Bir yandan da Biden cephesinde konuklara da hemen birazcık değinelim. Memphis'te polis memurlarının ciddi şekilde darp ederek dövdükten sonra hayatını kaybeden Tyre Nichols'ın annesi ve babası davetli olarak katılıyorlar Birliğin Durumu konuşmasına.
Biraz anketlerden de söz edelim. Önemli bir anda aslında geliyor bu Birliğin Durumu konuşması. Çünkü AP'nin yapmış olduğu ankete göre demokratların çoğunluğu Biden'ın 2024'te aday olmasını istemiyor. %62'si demokratların başka bir aday gösterilmesinden yana. Yine Washington Post'un anketine göre de %58 istemiyor. Yine Trump, eski Başkan Trump cephesinde de anketlerde benzer veriler görmüştük. Dolayısıyla 2024'te Biden ve Trump karşılaşmasının, o ikilinin karşı karşıya gelmesini istemiyor gibi bir hava var yapılan anketlere baktığımızda kamuoyunda. Mehtap.